Adobe'nin Photoshop programını bilmeyen yoktur. En azından adını mutlaka bir yerde duymuşsunuzdur. Bu videoda Photoshop programının kullanımı hakkında kısa ama önemli bilgiler vereceğim. Özellikle fotoğrafçıların ve grafik tasarımcıların kullandığı Photoshop son derece kaliteli bir program. Ama her program gibi bu da arada sapıtabiliyor. İş başındayken durduk yere hata verince ne yapmalıyız? Şimdi ondan bahsedeceğim. Program kapalı haldeyken arama bölümünden ekran klavyesini açalım. Klavyeye üst karakter tuşu yani Shift, ardından kontrol tuşu C T R L ve seçenek tuşu olan Alt tuşuna basıyoruz. Daha sonra masa üstünde bulunan Adobe Photoshop programının kısa yolunda fare ile ters tıklayıp açılan sekmede en üstte yazan aç bölümüne yine fare ile tıklıyoruz. Küçük bir pencere açılacak. Burada Photoshop'un bütün ayarlarını sıfırlamak için evet diyoruz. Böylelikle program tamamen yenileniyor ve ilk günkü fabrika ayarlarına dönüyor. Basit ve pratik bir şekilde bu yöntemle Photoshop'u sorunsuz kullanmaya devam edebilirsiniz. Başka bir görsel çözüm videosunda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.